Дикая львица, ты моя царица, сорт мой мари.
Tek tek silahları.
A K, A K mi? A K mi? Evet A K. A K, A K, A K, A K.
Bir şunları.
Birbirini vurma, birbirini vurma.
Down.
Cesetleri topla çık. Cesetleri toplayın çıkın hadi, polis gelmeden.
Cesetleri al çık hızlıca.
Tyler'ı vurdunuz oğlum. Tyler'ı da alın.
Beni bile vurdunuz amına koyayım. Beni bile vurdunuz.
Hadi polis gelmeden hadi.
Abi yok.
Polis gelmeden çıkalım.
Mustafa bak oradalar. Arkada var ona.
Al çık, al çık, al çık.
Oğlum bunu vurmamışım.
Alıyorum.
Al çık.
Ağzıma sıçtınız oğlum ya. Siz bir daha bu kadar kalabalık girmeyin mekana.
Aşım aldın mı?
Alıyorum.
Aynı şekilde.
Çabuk.
Okan abi beni alın, cesetim var.
Ben uzaklaş.
Beni al.
Koş koş koş. Gel gel bana gel bana gel.
Aldım.
Hadi takip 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 takip. Oğlum bir daha küçük yere on beş kişi girmeyin ya. Hepimiz birbirimizi vururuz.
Şu arabaya.
İletişim cihazlarını alın.
Abi çok güzel.
Çünkü hala mekanda olan var mı?
Atla.
Allah Allah.
Aferin. Güzel. Devam. Kaç ceset var? Bir, iki.
Bende bir tane.
Başka?
Bende var abi bir.
Tamam vazgeçtim. Sormadım.
A- aşkım gördün mü içeride?
Sormadım.
Neyse tamam şimdi dur.
Neyi gördüm?
Bir dakika.
Tamam.
Aa bu da mı var lan? Vursam mıydım iki dakika?
Tyler'ı aldınız mı?
Gözüm kötü.
Tyler'ı aldınız mı?
Onlar herhalde.
Tyler aldınız mı oğlum? Tamam.
İllegal doktorum nere?
Tyler bizdeymiş, alındı.
Bakacağım şimdi bilmiyorum.
Dur Gustavo'yu arayayım.
Senin adı Sezar Hunter diye bir şey.
Tamam. Sezar Hunter.
Abi benim aldığımda Poyraz Ateş.
Poyraz Ateş.
Şey yapsana be.
Hı.
Ceplerini ara bak arkada.
Ceplerini ara bakayım, kimliğine bak kimmiş bu. Varsa yani kimliği.
Bak bakayım.
Na, adam silah silahçıda çalışırken kimlik taşımıyor mu adam? Diğerleri neydi bir daha söyleyeyim bakayım.
Benimki Poyraz Ateş.
Sezar
Hunter.
Biz geldik abi, bilginiz olsun şu anki araç.
Tamam, step siteye gelin oğlum.
Step siteyiz şu anda. Alın arkadan adamı.
Bunda da yok kimlik abi.
Güzelce bölgeyi koruyun. Şu sahil tarafına da yatın birkaç kişi.
Okan abi.
Tedaviye getirin adamları, söyle oğlum.
Adamlar içeri bak.
Igor Markov. Tanıyor musunuz?
Patron, patron işte bunların.
Patron.
Patron.
Niye, ne oldu?
Adamları arayın. Aradıktan sonra verin.
Birisi var mı aralarında?
Baba.
Abi ben etrafta arabayla gezeceğim, haberiniz olsun.
Aa, daha güzel. Güzel.
Tedavi ettin hepsini. Silahlarını al üstünden.
Kim?
Telefonların telsizlerini alın.
Ha, Igor mu bu? İyi güzel. Igor.
Hepsini tedavi ettiriyorsunuz. Ters bir hareket yapmasınlar. Ters bir hareket yaparsa beni çağırın, ben gerekeni yaparım.
Tamamdır.
Adam var ya saçma sapan böyle küfür müfür
Merkez arıyor işte. Salak değil, arar. Tamam.
Bak,
Dolu olan vardı, onları al.
Ken abi.
Heh.
Bu en soldakinin kimliğine baktım, yok kimlik.
Adamları Kalmamıştır abi.
Tamam.
Gelen giden yok zaten
Çıkmadı. Silahını aldım, veririm ben size sonra.
Tamam.
Ken abi bir şey.
Beklesin beklesin.
Sen izlemeye devam et.
Ufak bir infoda Ivan diye biri çıkarsa Salvatore'ye bu şehirde artık uyanmak yok gibi bir şeyler söylemişti bana.
Tamam.
İsmi ne?
Kaldırıp.
İvan.
İvan. İvan.
Sonra seni vurmadı, bıraktı.
Baba.
Ha, vurdu abi, illegal doktora götürdüler beni.
Siktir et kamerasını da kaydını da.
Burada. E, yine kalktım yani, her şeyi hatırlıyorum abi.
Tamam güzel.
Öyle.
Bak patronu burada şimdi, bakalım uyanınca otuz beş santim damarlıyı suratına.
Dağılın karavanların
O kadar müdahale edelim mi silahçıya girene?
Hayır, kimseye müdahale etmeyin.
Ben de dedim girmeyeyim hiç buraya. Hadi çabuk.
Ben alayım Nora.
Aldım hayatım. Arabaya atacağım zaten.
Tamam. Tamam abi.
Böyle silahlı. Hiç anlamıyorum cidden.
Ben tek aracım.
Evet, dün adamlarını yine vurduk.
Aynen, onun bir haberim yok ama fark ettim yani, buradaysak yapmıştır yine bir eşek bunlar. Ne yapmışlar?
Ya senin adamların devamlı olarak bizimle uğraşıyor. Bak bizim bu seninle kaçıncı denk gelmemiz?
Ama neden Vito Bey? Yani nasıl uğraşıyorlar? Ben onu anlamıyorum. Ne yaptılar mesela?
En son Craft'ta yine basmışlar.
Abi bizimkiler basamaz ki ya. beş kişiler zaten. Nereyi basıyorlar beş kişi? Ben bunlara bakın.
Switch çağırın.
Ben bir açıklayayım. Gelsin.
Anlat bakayım oğlum Craft'taki olayı. Evet. Evet. En sonda dünkülerdi değil mi?
Evet evet patron. Dünküler.
Bu şehirde tek mavi araba kullanan kişiler biz değiliz.
Sezer bir dakika, bir dakika.
arada.
Vito Bey ben...
Ne atlıyorsun lan orada?
O benim patron beyefendi.
Sessizlik lan.
Sakin olun da. Vito Bey şimdi ben üç gündür Rusya'dayım.
Evet.
Adam akıllı gelemiyorum buraya.
Ne?
Bizim craftçı nerede? İvan nerede? İvan burada mı?
Buradayım.
İvan'a ben bir emir verdim. Craft konusunda.
Nora, İvan mıydı?
Çünkü biz şehire geldiğimizden beri craft yapma...
Olumlu abi. Hı hı.
Hatırlar.
Evet.
Doğru mudur Seviç? Sonra bizi saldınız.
Hatta abi beni vurup şey dedi. Salvatore'ye bundan sonra bu şehirde yaşamak yok dedi. Sonra beni bıçakladı orada da illegal doktora yine götürdüler beni, hatırlıyorum olayları.
Geldim şehire, Ivan'a emir verdim. Artık şu siktimin craftını yap dedim.
Gel bakayım yana.
Ne olursa olsun yap dedim.
Gel
Onun dışında ben zaten her seferinde Switch belki Ben bir beyaz araba
Vurup mu? Salvatore yaşamak yok dedi, vurmadan
Vurmadan dedi ki. Ha, Salvatore
buradaki korumalar da
Eminsin değil mi?
Eminim.
biliyordur.
Ha, Salvatore mi dedi?
Belki beni tanıyorlardır.
Abi böyle yaptı. Bundan sonrası da bu şehirde yaşamak yok dedi.
Beyaz araba gördüğümde ben diyorum ki Salvatore misiniz?
Yok,
Aha,
Evet diyorlar bazen.
Sonra illegal doktora götürdüler.
Biz de El Pantos'uz diyorum.
Sonra orada adamların canını bırakmış bir iki tanesinin arkadaşını oradaki.
Ona göre hani sıkıntı çıkmasın diyorum. Doğru mudur?
Sen böyle diyorsun değil mi?
İlla bak gören vardır yani yalan konuşmasınlar.
Tamam, okey.
Ya sen böyle diyorsun, doğru muyum Igor Bey?
Korumalardan bir... Evet.
Silahçıdaki adam öldü mü?
Nora'yı çağırın buraya.
Gel Nora gel.
Buyurun patron.
Bu Ivan Lavuğu ne demişti söyle bakayım.
Salvatore şey telefonumu aldık. Gruplara baktı patron. Ee, Salvatore grubunu gördü.
He. He.
Bundan sonra Salvatore'ye bu şehirde hayat yok dedi. Karnıma bıçağı sapladı. Sonra orada vurmadığı birkaç adam vardı. Onlar geldi beni tekrar tedavi ettirdiler.
Burada vurmadığım adam yoktu. Öyle söyleyeyim de yani.
Vardı, vardı.
Ha, olay doğru yani.
Tamam, Tamam.
Olay doğru patron, olay doğru. Vardı.
Bize. Bak kendisi de söyledi. Orada vurmadığım adam yok.
Yo, ben ona bir şey demiyorum.
Peki, Bu olay ne zaman oluyor Ivan?
Ya şöyle söyleyeyim.
Ben, ben de şöyle bir şey söyleyeyim Vito Bey. Bizim aramız iyi değil mi? Ben her konuda yanlış yaptıysak size yardımcı oldum. Doğru mudur? Her zaman Vito Bey dedim.
Ya sen bana neyde yardımcı olacaksın Igor?
Al-
Sen kimsin bana yardımcı olacaksın?
Anlıyorum. Anlıyorum.
Kim lan o ya?
Bu bu. Gel gel.
Ne konuşuyorsun oğlum sen arkadan lan?
gel, gel, buraya.
Beni oraya getirmeyin ha.
Gel Şuraya.
Gel gel. Sen ne konuşuyorsun lan götlek? He? Götten demin yedin, hoşlandın mı? Biraz daha mı istiyorsun?
Aynen.
Aynen. Hop öldü. Geçmiş olsun. Var mı lan başka ölmek isteyen manyak aranızda? Ha?
Ayıralım mı abi bunları?
Ha.
Kalsın.
Evet. Devam edelim Igor'cum.
Yo devam etmeyelim.
Şimdi bu senin-
Ya madem ben size yardımcı olamıyorum. Peki yani diyecek bir şeyim yok.
Sen kimsin bana yardımcı olacaksın?
Ben nereye geçeyim?
Senin bu Ivan'ın sözlerine sen ne diyorsun bakalım, anlat.
Gel.
Ben ona bir emir verdim Vito Bey. Çünkü kendisi tembel. Tamam mı?
Evet.
Tembel. Bir sikim yapamıyor craft'ta. Ben ona bir emir verdim.
Evet.
Ne olursa olsun şu craft'ı kas dedim. Tamam mı? Onun dışında ne yaptıysa bilmiyorum artık. Çünkü ben bezdim artık.
Ha sen silahçıyı
Ben on beş kişi de oraya otursam beni otuz kişi basıyor, yirmi kişi basıyor.
Evet, evet. Anlaşıldı.
Yeri geliyor ya bir ton adam basıyor. E ben de artık ne yapıyorsanız yapın dedim yani. Ha ben orada beyaz araba gördülerse veya beyaz bir kıyafet gördülerse veyahut da bastılarsa ben buna inanmıyorum. Açıkçası.
Ya adamın kendisi söylüyor ya, oldu bu olay evet dedim diyor.
Ama araba beyaz değildi.
Yani Ivan, veyahut da etrafta beyaz adamlar var mıydı?
Öyle söyleyeyim. Üstü de beyaz dedi. Hayır, adam yoktu.
Ya tamam adam beyaz değildi. Sen kimsin de Salvatore ölecek diyorsun lan it.
Yalan konuşmayı bırak bir de beyazdı. Hastaneden ben kendim aldım.
Gruptan da bakmışlar zaten.
Ya. Velhasıl beyazdı değildi. Sen kimsin lan?
Hmm.
Bok kafalı.
Ben kimim?
Ha, kimsin sen?
İvan çeneni kapat.
Tamam.
Kimsin oğlum sen?
Tamamdır Vito Bey.
Baba bu Ivor'un anlattığına göre bir bok yapamayan siktiri boktan bir elemansın sen yani adam öyle diyor.
Değil mi?
Doğru mu?
Kendi senin patronunun tanımladığına göre sen siktiri boktan bir boka yaramayan, vasıfsız, büyük ihtimalle pipisi de üç santim falan bir herifsin.
Tembel.
Görebilirsiniz pipimi isterseniz.
Çıkar.
Tamam çıkar hemen görelim pipini. Çıkar.
Görün isterseniz.
Keserim ama.
Tamam çıkar. Çıkar kilodunu da çıkar.
Ha,
Kendisi teklif etti değil mi?
Ya bu nasıl bir şey? Kapat.
Çıkar çıkar oğlum çıkar.
çıkarayım.
Çıkar. Çıkar kilodu da çıkar.
Bu kızmış lan.
Hmm.
Tamam şimdi sen benim karşımda sikini mi açıyorsun?
Evet sikimi açıyorum.
Diyorsun öyle mi?
Hmm.
Eyvah.
Seviyor musun çükünü?
Oh canıma değsin.
Seviyorum. Çok seviyorum.
Ha, o zaman yalvar. Ayağımı yala da bırakayım çükünü.
Ayağını mı yalayayım Vito Bey?
Ha. İstiyorsan başka yerimi yala oğlum.
Yalayayım.
Nereye istiyorsan.
Olur Vito Bey.
E yala bakayım ayaklarımı.
Üstünü mü altını mı?
Altla üstle artık top sende, ne kadar yalamak istiyorsan o kadar. İyi bak çükünü seviyormuş, yoksa kesecektim çükünü. Güzel yala lan, parlat iyice ayakkabıları.
Allah'ım ya.
Yalasana oğlum.
Oh iyi oldu bu Ivan manyağına. Salak.
Yala daha çok.
Muamele ya.
Oo, afiyet olsun paşam.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
İyi yaladı. Giy lan donunu.
Tamam mı Vito
Şimdi Igor'cum ne yapıyoruz? Sen söyle. Biz seninle devamlı buna maruz kalıyoruz. Sen delikanlı bir adama benziyorsun ama senin bu adamların böyle.
Ya ben bunu anladım. Biz- Ya. Yok ben de delikanlı değilim galiba sizin tabirinizce.
Vito Bey ben bir arabaya girebilir miyim?
Biz yani affedersiniz.
Ay.
Sezer bir dakika. Yani şu arkadaşlar hepsi yolda bok görseler der ki buraya El Pantos sıçmış.
Ben de bir konuşayım ya.
Hani ben bunu anladım artık, tamam mı? Biz ne yapalım yani?
Ya adamın kendisi söylüyor. Ben oradaydım diyor.
Ya kendi de bu yani her seferinde böyle oluyor yani.
Pantos'un ne
Bir tane plaka aldınız biz yani şehre ilk geldiğimiz zamanlar plakanın fotoğrafını çekmişsiniz. Geldiniz bizden on blok aldınız. E biz zaten sizin gücünüzün farkındayız.
Evet.
Ben sana niye yamuk yapayım yani neden? E zaten yapamam.
E, adamın bak söylüyor işte yaptım diyor.
Ama demek ki ya çocuğu orada yaptırmıyorlar.
diyor.
Demek ki siz de yaptırmıyorsunuz Vito Bey.
Ya biz yaptırmıyoruz zaten oğlum.
Ben bir emir verdim çünkü. E ne yapalım o zaman? Ne yapalım yani? O zaman yaşamayalım, tavukçuluk yapalım değil mi? E o zaman öyle yapalım.
İşte onu söylüyorum. Ya benim güdümümde yaşayacaksın. Ya yapacağız.
E ama diyorum ki size beraber yapalım diyorduk zaten. Switch burada. İzin vermiyorlar.
E tamam biz sana bulaşmadık ki.
Yapıyorduk.
Senin adamın gelip
Nasıl bulaşmadılar ya? Ben bunlara Ö- ya neyse.
Ya şimdi sen bu adamını ne yapayım? Ne diyorsun?
Kime? Ivan'a mı?
Evet, Salvatore yaşayamayacak.
Ya ben
Yattığı yerde kalacak falan filan diyen bir herif bu.
ya Ivan'a benim öylesi vasıfsız dediğime bakmayın. O benim kardeşim. Buradaki hepsi kardeşim. Tamam mı? Öldüreceksiniz hepimizi öldürün. Öldürmüyorsanız ne yapıyorsanız yapın yani kafanıza göre.
Ha.
Hani benim dediğime bakmayın yani. Ben hepsini çok seviyorum. Canımdan çok seviyorum. Gerekirse benim canımı alın. Sıkıntı yok.
Ne diyorsun İvan?
Ama ama şu
Ben şimdi şöyle şöyle söyleyeyim. Nora ablamı çok severdim. Çok iyi biriydi. Switch abi de öyle biriydi. Ama son yaptıklarından sonra onlar bana çok ayıp etti. Öyle söyleyeyim. Haberleri olsun.
He, özür mü dilesinler şimdi senden?
Hayır, özür dilesinler demiyorum. Hayır, sadece ayıp ettiklerini söylüyorum.
Ee? He.
Ben de ayıpla karşıladım onları aynı şekilde.
Evet.
Yani
Şimdi sen hayatını seviyor musun yaşamayı?
seviyorum.
Aranızda var mı lan yaşamayı sevmeye? Hepiniz hayatı da seviyorsunuz. Ne güzel. E oğlum biz sizi devamlı vuruyoruz. O zaman şöyle bir pazarlık yapacağız. Sevgili Igor'cum. Ben sana iki tane seçenek sunacağım. Çok güzel iki tane seçeneğimiz var. Birincisi, artık biz seninle böyle beş yüz tane olay yaşadığımız için bu olayı sonlandırmak maksadıyla ben sizi burada öldürürüm. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, senin bir tane silahçın var değil mi?
tamam sözünüzü keseyim ben. Burada hepimizi vurun. Bu çocuklar gecesini gündüzüne katıyor. Biz sizin gibi otuz gibi konvoy yapmıyoruz, gezmiyoruz.
Birazdan, birazdan arıyorum. Birazdan arıyorum bir saniye.
Evet Vlad Bey buyurun. Vlad Bey buyurun dinliyorum.
İkinci seçenek.
Affedersiniz köpek gibi çalışıyoruz. Ben
Efendim?
Evet.
anladım sizi Vito Bey. Köpek gibi çalışıp bir gun shop aldık. Yeri geldi yemek alacak paramız yoktu. Köpek gibi aylarca çalıştık, gun shop aldık. Ona mı el koyacaksınız? Biz Vito Bey, Vito Bey diyorsunuz.
E ya öldürmeyeyim.
Vito Bey, Vito Bey diyoruz. Hep alttan alıyoruz.
Evet.
Hep yani efendimiz diyoruz, affedersiniz. Gelip her seferinde de böyle üste koyup üste çıkıyorsunuz yani. Ben anlamadım ki.
Ya ben iyi bir insan değilim ki. Sen beni ne sanıyorsun? Ulan oğlum silahlıyım.
Ya biz hatırlarsınız Vito Bey.
Adama çöküyorum. Soygun yapıyorum.
Bakın hatırlıyorsunuz.
Pisliyim. Benden ne bekliyorsun?
Ya pisliksiniz de dostunuz da mı yok sizin? Ben daha şehrin ilk zamanları. Size yamuk yapan biri, hatta bana bir hatırlarsınız. Yamuk yapma teklifi yapmışlardı. Ahmet Çerkez adında hatırladınız mı? Ben direkt gelip size söyledim.
Ne bileyim ben.
Bıçak hediye ettiniz. Şehirde kimsede bıçak yoktu.
Evet.
E ben her fırsatta size böyle iyilik yapıyorum. Küçük de olsa bakın, küçük de olsa.
E her fırsatta da böyle olay oluyor.
Ya ama siz de bir kendi adamlarınıza bakın yani. Siz de sonuçta İtalya'da işleriniz var. yedi yirmi dört burada mısınız Vito Bey? Burada mısınız?
Ya benim adamlarım yapar. Benim adamlarım yapar. Ben sana da söylüyorum.
Hayır yani yüzde yüz inanıyor musunuz adamlarınıza?
Benim adamlarım basar.
Ya bassınlar, sıkıntı yok.
Evet, inanıyorum adamlarıma.
E biz ne yapalım? He, inanıyorsan yapacak bir şey yok.
İyi. E o zaman ben seni öldürürsem dükkanın da zaten boşa çıkıyor. Nasıl olacak?
Kapışırsınız diğerleriyle.
E kimle kapışacağım ben?
Ben Rusya'da ben Rusya'da açarım bir tane.
Yani oraya zaten gelecek olan kişi de güçlü biri gelir. O zaman güçlü güçlüyle er meydanında buluşur yani.
Açmış olur.
Eminsiniz öyle mi?
Aynen öyle.
Ben oraya emeğimi verdim. Kaç saatlerce boyunca çalıştım. Oraya kanımızın son damlasına kadar çalışıp paramızı akıttık.
Okan abi.
Yani kimse helalimize göz
Ne var lan?
Silahçı bir tane sarı araç, adamlarla aynı kıyafette biri girdi, bilgin olsun.
dikmesin. Alıyorsan benim burada Igor'dan önce kellemi alın.
Tamam.
Daha sonra da o gun shop için kimle çatışıyorsanız çatışırsınız Vito Bey.
İzlemede.
Ama burada güçsüzleri ezerek bir yere gelemezsiniz. Bunun da farkına varın.
Ben herkese eziyorum koçum.
Ben daha hiç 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 güçlü birine kafa kaldırdığınızı görmedim açıkçası.
Benden güçlüsü yok ulan çünkü. Kime kafa kaldırayım?
Ee, o zaman iki üç bir şey, bizim bu şehirde namımız az çok sizin kadar olmasa da kendi şirketimiz aç- kısımlarımızda herkes ismimizi duydu.
Ben kafayı kaldırdım mı hepsini eziyorum çünkü.
Biz yapmasak da kim yaptı? El Pantos yaptı. Kim yaptı? El Pantos yaptı. Kim arabayı çizdi? El Pantos yaptı. Kim arabayı boyadı? El Pantos yaptı. Ee, biz daha ne
Kim mi abi?
Bayağı büyük
yapacağız?
El Pantos yaptı.
işler ha. Vallahi bayağı büyük işler. Helal olsun. Ne diyeyim.
Ya birader senin Ivan kendisi itiraf ediyor. Sen ne diyorsun?
Tamam, benim adam bizde yapmadı demedik ki. Siz
Neden?
E tamam.
demediniz mi bu zamana kadar? Ne oluyorsa oluyor. Buralar sonuç olarak tekel yani kolay yerler değil. Zor yerler. Niye bir bayan orada tek başına durdu?
İşte ben de diyorum ki tekel benim.
Ben de diyorum ki biz orada dursak, örnek veriyorum. Senin orada Nora da Nora Hanım'dı galiba. Nora Hanım da orada durmuş olsa.
Evet. He.
E, adamlar geldiğinde bize yine sıkacaklar. Yine sıkıyorlar.
Gücü varsa gücü olan sıkar. Gücün yok.
E, gücü yok. Bizim de gücümüz o an demek ki Nora Hanım orada tekmiş. Yani
Tamam bak. Tek diye vurdun geldik çöktük. Ne olacak şimdi?
yani biz biz orada yani şimdi bu arkada kendi arkadaşlarıma laf söylemek istemiyorum.
Bizi diyor öldür.
Biz buradan eğer olası bir durumda çıkarsak da bu konu en derin bir şekilde konuşulur. Vura, herkesin
Buradan çıkışın bir tane yolu var. Diyorum ki dükkanı bana verin çıkın. Ha yok mu? O zaman öldüreceğim.
Hmm.
benim payım eğer o dükkanda varsa beyler, bir gram da olsa o dükkanı ya burada kanımızın sonlanmasını veririz ya da hiçbir şey vermeyiz.
Ben kanımın son damlasını veririm. O dükkanı da alamazlar yani. Haberiniz olsun.
Dükkanı vermiyoruz ya, sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Dükkanı vermiyoruz Vito Bey. Bu öncelik kararı verelim. Bence biz burada bir konuşup anlaşalım.
Bu iyi gitti ha. O da gitti. Başka var mı giden? Sen de gittin. İyi gidiyorlar ha vallahi.
Açıl.
Gücünüz fazlayken yetiyor anca.
Oğlum kaldın oğlum sus.
Lan kes.
Sen de öldün amına koyayım. Başka?
Komiksiniz.
Öldü.
Yat.
Oğlum son cümlen komiksiniz oldu. Geri zekalı.
Ya boşuna nefes aldı adam ya.
Fotoğrafımı çek.
Dur yukarıda al. Baba cesetler sığmıyor. Şöyle yukarıdan alıyorum.
Dur toplayayım ben.
Güzel çek.
Toplayayım mı ortaya foto?
Oğlum toplayacak bir şey yok. Ya hayatın ya dükkanın diyorum.
Tamam tamam alıyorum ben alıyorum.
Hayatımı veririm dükkanı vermem diyor.
Sana direkt mesaj olarak atıyorum.
Mail at bana.
Oraya da atacağım. Şahin çekin.
Tamam.
Mail attın mı oğlum bana?
Bizim yere atıyorum.
Oğlum ben biraz oraya doğru bakarken çekseydin lan. Yere bakarken çıkmışız.
Çekeyim. İşte öldürdük.
Daha güzelini çek.
Öldürdüklerine bakarken çektim.
<laughs> Tam kameraya baktığımızda çek.
Arkadaki çift çekilin orada.
Çekilin lan çift. Oldu mu?
Oldu.
İhanet ediyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ah severdim ederdim. İhanet etmeyecektin o zaman.
Hala yükleniyor.